Değerli arkadaşlar, herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Sabah sabah kapıma kargo geldi. Alfa Yayınlarından şöyle göstereyim. Kanalımın sıkı takipçileri Alfa Yayınlarından çok sık kitap alışverişi yaptığımı bilirler. Çünkü gerçekten de özellikle ciltli kitapları da dahil çok nitelikli akademik, bilimsel ve tarihi kitaplar, yayınlar yayımlıyor biliyorsunuz. Alfa Yayınları değerli arkadaşlar. Bu, bu sabah gelen dumanı üstünde tüten, çok sıcak olan bu kitaplarım e, toplamda beş adet değerli arkadaşlar. beş kitap var bu kolinin içinde ve sizlerle birlikte açıyorum şimdi. Sıcağı sıcağına onları size göstermek istiyorum. E, birkaçından çifter e, aldım. iki tane e, aldım. Onun nedenini size açıklayacağım. Şurada bir e, fatura var. Şöyle hızlı bir şekilde açayım. Bir heyecanla. E, sabah çok erken geldi. E, anca müsait olabildim. Kameramı anca açabildim ben de. Sevgili arkadaşlarıma, değerli takipçilerimle paylaşmak istediğim için şöyle çıkarttım arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Böyle sizler de evinize gelen kargolarda da heyecan yapıyor musunuz benim gibi? E, geldiğinde bir an önce açmak istiyor musunuz arkadaşlar? Ben toplamda e, üç, üç buçuk, dört saattir bekliyorum kameramı açmaya, anca müsait olabildim. Ve sevgili arkadaşlar buyurun. Ee, Yahudilerin tarihi. <clears throat> Bu ikinci cildi yine kanalımın sıkı takipçileri bilirler sevgili arkadaşlar. Şurada da birinci cildi var. Daha önce bunu okumuştum. Doktora tezimde de e, kısmen buradan e, referans göstermiştim, yararlanmıştım. E, bin dört yüz doksan ikiye kadar Yahudi tarihi var bu kitapta. Bu birinci cildi. Bunda da değerli arkadaşlar ikinci cildi bin dokuz yüze, bin dört yüz doksan ikiden bin dokuz yüze kadar olan süreci e, kapsıyor. Şöyle ikinci cildi bu arada daha e, kalın ciltliymiş. Şu birinci cildi bayağı bir yorduğum için şöyle sapsarı oldu. Biliyorsunuz hangisinin yeni olduğunu zaten anlarsınız. Şu birinci cildini daha bir, bir buçuk yıl önce okumuştum. Daha e, yor, yor, yorulmuş biliyorsunuz. Bu taptaze bakın bembeyaz ama ikinci cildinin daha kalın olduğunu e, söyleyelim. Ve bu şekilde e, Yahudilerin e, tarihini tamamlamış oldum. Bunu da muhtemelen e, ilkbahara kadar okurum diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Bir saniye. Oh, mis gibi kokuyor. Şuna bakayım. Bu biraz yorulmuşluk var. <laughs> İnsanda da öyledir ya, yıllar böyle hem ses tonunuza hem de böyle fiziğinize ve zihninize bir yorulmuşluk addeder ya. Kitaplarda da öyle arkadaşlar. Şu taptaze. Pekala da ha şunu da söyleyelim. Kitaplığımda madem dedim bu tarz e, kitabı arkadaşlarıma göstereceğim. Şunu da göstereyim. Daha önce kanalımda ben e, Yahudi tarihi ve İsrail tarihi ile ilgili doktora alanında olduğu için sayısız kitaplar önerdim. Remzi Çetin Yahudi e, kitapları önerileri diye girin e, kanalıma mutlaka çıkar. Oynatma listelerinden de ulaşabilirsiniz. Bu da güzel. Bu da ciltli biliyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Değerli arkadaşlar, ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için bu da alternatif bir Yahudi tarihi okuması önerisi olabilir. Diğerleri, diğerleri, diğerleri de çok güzel gerçekten. Özellikle e, şunu, şundan iki tane almak istedim. İnsan yıkıcılığı üzerine. Bu kadar şey olduğunu, küçük olduğunu e, tahmin etmezdim. Küçükmüş. Bunu İstanbul'daki çok sevgili, çok saygıdeğer bir e, profesör bir hocam var. Kendisine armağan edeceğim. O da kendisi de soykırım tarihi ve insanlığa karşı suçlar e, konusunda çalışmalarını e, devam ettiriyor. Kendisine bu e, kitaplardan birini hafta içi hediye olarak e, göndereceğim. İnsan yıkıcılığı, e, soykırım ve insan zulmünün e, kökenleri, e, araştırma dizisinden çeviren Mehmet Gürsel değerli arkadaşlar. Kitabın kapağı da çok ilginç, öyle değil mi? Hemen şöyle ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için de şöyle bıraktım değerli arkadaşlar. Kitabın içeriğine ilişkin iki adet aldım bu e, kitaptan da. Yalnız bu tarz kitaplar ince hacimli gözüküyor ama içi, bu tarz kitapların içi dolu dolu, bilgi dolu. O yüzden günlerinizi alabiliyor. Ya bazı kitaplar vardır tuğla gibi de çok kalın ciltli, hızlı bir şekilde roman okur gibi hızlı akıp gider örneğin. Ama bu tarz akademik ve bilimsel kitaplar ince olmasına rağmen sizi çok uğraştırabilir, zihninizi çok yorabilir. Bunu da şöyle şuraya e, bıraktım. Diğeri uluslararası hukuk ve ekonomik e, kalkınma. Tabii biz uluslararası hukukla ilgili biliyorsunuz kanalımda çok sık, yani uluslararası hukuka dair birçok kaynak size önerdim. Yani oynatma listelerinde bile uluslararası hukuk e, kitapları var biliyorsunuz ama uluslararası hukukun ekonomi e, ekonomik kalkınmayla ayağını yazar nasıl acaba, profesör hocamız nasıl acaba açıklamış, onu merak ettim. E, şöyle göz ucuyla baktığımda şu, hatta siz de ekran görüntüsü alabilirsiniz. Buradan şunu anladım. Uluslararası ekonomi politiği uluslararası hukukla birleştirip e, böyle bir çalışma ortaya koymuş. Yani uluslararası hukukun ekonomik kalkınmayla daha da gelişebileceğini, ulusların uluslararası hukuka, devletlerin de uluslararası hukuka bu manada bağlı kalıp sağ, e, saygı duyabileceği tezinden yola çıkmış. Ben öyle anladım arkasını okuduğumda değerli arkadaşlar. Bu da bakıyorum hemen e, içindekilerle vesaire arkadaşlar toplamda iki yüz altmış üç e, sayfa. Çok ilgimi çekti. Bugüne kadar hep uluslararası hukuk temel okumalarını gerçekleştirdik ama ekonomik alanda acaba bunu nasıl e, bağdaştırabiliriz? Bu kitabı o yüzden e, bu nedenle aldım. Diğeri, yalnız çok beğendim. Çok beğendim. Bir saniye. Bundan acaba birkaç tane alabilirim. Sevdiklerime de hediye etmek için. E, Çekirdekten fincana kahve. Kahvenin aslında bu bir kısa tarihi. Çok güzel ya. Şeyi de çok beğendim. Şöyle göstereyim size. Kuşe kağıda bu arada. Kuşe kağıda. Kaç paraydı bu? Bir, bir bakayım bunu da, ücretini de size, şeyde fiyatını da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. altmış beş lira. Etiket fiyatı altmış beş lira. Yalnız bakın sevgili arkadaşlar.
Şöyle yapayım. Kuşe kağıda renkli. Bakar mısınız? Baskısını da beğendim ya. Vereceğiniz paraya değiyor gerçekten. Kahvenin ilgili coğrafyalardaki tarihi. Çok güzel. Çok çok güzel. Çok, kapağı da çok güzel. Şöyle göstereyim. Ee, altmış beş lira. Diğer kitapların da fiyatlarını en son tek tek onları yapayım isterseniz. Ee, göstereyim size. Ee, şöyle göstereyim arkadaşlar. Diğer kitapların da tüm fiyatlarını tek tek birazdan göstereceğim. Ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için. Çok sevdim ya ben bunu. Gerçekten. Oh mis gibi kuşe kağıda kokuyor. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Bakın şöyle eski Türk usulü e, kahve sunumu arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Siyah beyaz şöyle kuşe kağıda. Bakalım e, modern kahve sunumu nasıl yapılır onu da gösterelim. Şöyle şu şekilde. Çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Harika. Mis gibi ya. Peki şöyle ayırayım. Orta, Ortaköy ve Museviler Zaman Tüneli'nden bir bakış. Buyurun efendim. Kitabın kapağı ne kadar şirin, öyle değil mi? Kapağının ne şey olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen arka iç kapakta yazması lazım. Yani e, kitabın kapağıyla ilgili bilgi vermesi lazım. Şöyle göstereyim. Siz de o arada okuyun değerli arkadaşlar. Şöyle yapalım bakalım. Hemen kitap kapağı ile ilgili herhangi bir bilgi e, var mı? Ne yazık ki yok. Keşke olsa, keşke kitabın kapağı ile ilgili de bir e, orada bilgi e, yayınlansa. Bu önemli. Yani bunu atlamayalım. Gerçekten yayın evleri buna dikkat etmeli. Bu Alfa Yayınları değil tabii. Alfa Yayınları'nın bir alt biliminde e, yer alan Kapı Yayınları bu kitabı e, basmış. Daha önce Kapı Yayınları'nın birkaç nitelikli ve akademik kitaplarını size göstermiştim biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Kitabın kapağının nereden alındı, hangi tabloya ya da hangi gravüre, hangi tarihe, hangi işte ressama, kime ait bu? Bununla ilgili iç e, içeride e, mutlaka bilgi verilmesi gerektiğine inanıyorum ama bunda e, yok ya da ben şu an e, göremedim. Bir heyecandan değerli arkadaşlar, bakarım yine. Çok güzel. Çok çok güzel. Şöyle yapalım hemen arka görüntüsünü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için. Şimdi hepsinin e, fiyatını size ama hepsinin fiyatını isterseniz size tek tek okuyayım. Şu fiyat listem buradaydı. Hemen bakalım. İsterseniz şununla başlayalım. Yahudi tarihi. Yahudilerin tarihi iki. E, kaç paraymış? Bakalım. Neredeydi o? Heh. E, sevgili arkadaşlar yüz yirmi üç lira bu. yüz yirmi üç lira. Bence iyi çünkü yeni yıldan sonra kitapların fiyatı daha da artacak. bin kırk sayfa. bin kırk sayfa yüz yirmi üç lira. Kaptınız kaptınız diye zaten ilk cildi ne kadar onu bilmiyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şunu hemen alayım şuradan, çok pardon. İlk cildine kaç para vermişim yazmıyor arkada etiket fiyatı. Çünkü çok oldu bunu alalı. Şu ilk cildi. Kim bilir ne kadardı. Şu yüz yirmi üç lira vermişim değerli arkadaşlar. Devam edelim. Şu az önce çok sevdiğim dedim. Çekirdekten fincana kahve altmış beş lira demiştim değil mi buna? Evet. altmış beş lira etiket fiyatı arkadaşlar.
yüzde otuzluk indirimdeki fiyatı bunlar yalnız. Alfa Yayınları hala yüzde otuz indirimde kitaplarını devam ettiriyor. Şu Uluslararası Hukuk ve Ekonomik Kalkınmaya bakıyorum. kırk iki virgül yirmi beş kuruş. kırk iki virgül yirmi beş kuruş da buymuş arkadaşlar. yüzde otuz indirimden. İnsan yıkıcılığı. Bakalım bu kaç para? otuz sekiz virgül otuz beş liraymış bu. Tabii iki tane almışım bundan. otuz sekiz virgül otuz beş, e, otuz, otuz sekiz lira otuz beş kuruşmuş. otuz sekiz lira otuz beş kuruş. Ama çok ince e, bu e, ve e, biraz buna göre e, fazla tabii ama muhtemelen nitelikli ve özgün bir e, kitap olduğu için yüz seksen sayfa toplamda yüz yetmiş dokuz diyebiliriz. E, muhtemelen o, o ondandır diye düşünüyorum. Bu arada etiket fiyatı bakın kırk dokuz lira, bana otuz sekiz lira otuz beş kuruşa gelmiş. Pekala, hemen şuna bakalım. Ortaköy ve Museviler. Kitabın kapağını sevdiğimiz kitap ve çok ilgi çekici bir kitaptı. Ortaköy'de Musevilerin Osmanlı döneminden Musevilerin Nişantaşı ve Ortaköy, Beşiktaş civarında işte o e, Balat ve Galata civarı, Haliç civarında yaşayışları ünlüdür biliyorsunuz. Osmanlı döneminden e, bugüne yüzlerce yıldır. Bu kaç paraymış? yirmi altı liraymış değerli arkadaşlar. Toplamda beş kitabımı sizlere sıcağı sıcağına sunmak istedim bu sabah gelen kargolarla. Hadi bakalım. Güzel bir cumartesi, güzel bir pazar diliyorum benim değerli takipçilerim, sevgili öğrencilerim, her birinize. Kanalımızın sloganıyla isterseniz bitirelim. Bol bol okumalı günleriniz olsun. Deliler gibi okuyalım, deliler gibi çalışalım sevgili öğrencilerim. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.